Sen ne dedin?
Ve ben kızdım ben.
Eski Hüseyin kızmadı. Hüseyin niye utandırıyorsunuz? Hüseyin adamı sen öyle utandırmışsın ki adam, adam rezil etmiş adamı.
Niye yiyemiyorsun?
Bak şimdi.
Teyze.
Bir yedi oldu, yedi oldu.
Rezil olmuş.
Rezil olmuş.
Yok, böyle yemeyecek diyor. Yok. Böyle çatlayı ölecek diyor. Ama bak kaşığı diyor. Şu yemek, yemek yedik. Dedanına. Böyle bakıyor, sonra bak, sonra, sonra bakıyordu. Böyle hepsini şey verdiler, nasıl? Böyle et verdiler ya, soğan.
He.
Sonra bunu bana verdi.
Sonra sağ verdi.
He. Yok, bunu yemek yeme, yemeyeceğimiş. Yok. Bir tava, tava, tava da çağırmış.
Oo.
Yani hepsini, hepsini toplamış, almış.
Ne
Adını atıyor havada.
Havadan atıyor.
Lolo yalan söyleme, lolo lolo git tamam.
Ya vay, vallahi sen çok ayıp etmişsin. Adamı utandırmışsın, adamı rezil etmişsin. Sen ne yaptın böyle sinema ya?
Sen ne yapacaksın değil mi?
Haklı haklısın haklı.
Hani sen teyzenin üstüne türkü söylüyordun?
Çünkü değil.
Yok, türkü söyleyeceğim sana. Teyze.
Teyzenin üstüne bir tane söyleyecek misin?
Ha ha.
Nasıl?
Onu da yarın ki gökü.
Teyzeye bir...
Har tarı kar bılçı.
Bak şimdi.
Nane de işte ne teze teze.
Baba, baba, bir şey söyleyeceğim baba. Bir şey söyleyeyim mi sana? Bir şey söyleyeyim mi sana abi?
Kalaman verdi verdi.
Bu, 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 su, su, şunu anlatacağım.
Ben de susmayayım, bekle, sen konuşuyorsun.
Ben dedim ki git nereye gidersen git dedim ben.
Bak şimdi türkü söylüyor ya.
He.
Ha, git dedim ben seni kovacağım git
Bak dua.
He.
dedim.
Abisi duası.
Ben gidince uzanmış dedi.
Ha, senin duası.
A, şey, dua.
He.
Sen güzel kilam güzel de
Le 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 le. Şaka söylüyor.
Kim yapıyor öyle?
Abu.
Nasıl yapıyor?
Bunu çünkü çünkü alır üzerine çağırıyor.
Ha, nasıl yapıyor?
Ya bazı var ya bazı.
Hı.
Benim gibi kızılmaya var ya.
Ha.
Kızılmaya.
Ha.
Bir yapıyor. Ne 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 ne.
Burada olmaz ki teyze ya.
Böyle bir şey diyor ha.
Çok söyledim ya böyle.
Çok söyledi.
Sen ona söyleyebilir misin o söylediği kadar?
Arıyor dil alsa dil yapamıyor.
Yapamıyorum.
He.
Yani ona uzun yaptı yani.
Onu öyle yaptı.
Ya Hüseyin sen ne etmişsin sen Hüseyin'e bugün ya, son zaman ya.
Ya babam öldü.
Ne?
Böyle baba yemek, yemek yapacak.
Mekanı cennet olsun.
Baba baba yemek yapacak.
Ne?
Diyor ki beni baba baba olmayacak diyor. Yok. Baba diyor ölmez diyor. Yok. Şey diyor.
No değilse yeter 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 yeter. Sen lozlukladın yeter yeter.
Bunu bu şey, şey.